Soyulmuş, yırtılmış şarj kablosu tamir edeceğiz. Makaron. Taktık makaronu. Tam sıfıra sıfır yapmıyoruz. Birazcık dışarıda bırakıyoruz ki büzüldüğü zaman şurası şöyle katlansın ki çıkmasın. Onu da sıcak hava tabancası olmazsa çakmakla da yapabilirsiniz. Açtık. Şurası çok önemli. Burası böyle içine doğru bükülmesi lazım. Çünkü çektim şöyle gelmesin. Şöyle iyice eritiyoruz kafa kısmını. Evet. Bu kadar. Bu şuradan bükülecek artık. Dipten bükülmeyecek. Buradan.
Durmuş Ustam, bunun fiyatı ne kadardır?
1 lira, 2 lira.
Makaron. Nerede bulabiliriz?
Her yerden bulabilirsiniz. Elektronikçilerden bulabilirsiniz.
Tamam, teşekkürler.
Malzemeciler.